Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün size bitti. Davu Davuru 2K20'nin Üçüncü karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yeni yeni adamlarla yeni yeni dövüşçülerle karşınızdayım. En başta arkadaşlar. Arkadaşlar yeni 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 düğün yalanları ama yanına yalanlar değil bunu da şu anda arkadaşlar nasıl söyleyeyim alıncı adını söylüyor arkadaşlar size iki gün divas kadın iki gün divas adını bakıyor kızları aldım ondan sonra erkeği aldım arkadaşlar arkadaşlar böyle alacağım e, divas pet bonyası alacağım arkadaşlar önce almayacağım arkadaşlar karşıma da kime alsam san düşünmüyordum Sony DVD'ye aldım. Şu arada tipim okunu aldım. Karşımızda. Ayrıca içine ee, arkadaşlar? Şimdi size bakın içine karşılar. Ee, şimdi ne olabilecek arkadaşlar? Ayrıca NST için NST görüşürsünler. Daha iyi bence NST. Arkadaşlar. NST daha mı iyi mi? Ve her zaman şey NST iyidir. Yani Türk Vestes'in sen okunu NST görüşmesini istiyordum. Ben ya yani sen seçmişsin. Siz siz sen seçmişsin. Ben sen sen arkadaşlar. Niye? Eğer yani en sevdiği bu arkadaşlar. Bak arkadaşlar dizin şarkıyı. Pek <laughs> böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şimdi şimdi. Sen onu dışını Arkadaşlar ah işte bu. Ne ee, şey arkadaşlar? Bir şey yapalım. Emin değilim. Çizik yapalım arkadaşlar. Eee şimdi arkadaşlar bu konuda tespitlerini düşüneceğiz. Nazım hocam geliyorum. Hoppa ayva. Lan ne oluyor? Ne ne ne? Ne ne istiyor? Aman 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 aman. Sen ne? Sen ne bu kafayı yok bana? Ha böyle oldi, böyle yapma. Olmaz. Olmaz böyle. Sıvan böyle olmaz. Böyle yalnız diçekten yapma. Yani arkadaşlar bu sıvan kon diçek arasıdır. Bilmiyorsunuz efendim bilmeyenler için söyleyeyim. Bilenler için ama ama <laughs> bilenler bilenler arkadaşlar ama bilmeyenler için söylüyorum yani bilenler biliyordur. Ama arkadaşlar hiç, nasıl mesela bilmeyenler ha bu kızı bilmeyenler söyleyeyim dedim diçek de olduğunu. Hop. Evet arkadaşlar biliyorsunuz arkadaşlar bu tıklayı çek. Arkadaşlar hepsi. Şu an aşağı baktığın tıklayı çekmişti. Dövüşleri. Dövüşü. Hop. Hoppa. Ne yaptım ben? Ben ne hiç anlamadım. Yani bu ne yaptım hiç anlamadım. Dur şöyle bir. Hafe hafe. Hafe hafe. Ne yapıyor? Ne yapıyor lan? Yavaş. Evet, ne yap? Uçtu sen ya. Sen yani coştun ya yavaş bir kıza Kız öldürüyor ya Allahım Hoppa Yavaş atla Ana Ana ya Sana bak Sen kimsin lan Sen kimsin ya Sen kimsin ona da Sen kim oluyorsun Ya sen kim oluyorsun Niye aşağı iniyorsun 2'de 1 Geri zıkalı mısın? Sen gezdi kalı mısın? Ben sen gezdi kalı mısın acaba? Söyleyeyim mi? Gezdi kalı iki yaş ayınıyor. ben tekrar evden görmez miyim? Ah şey içe şey gö görmüyor ya. Beni görmüyor köy ya. Yine yani, yani ben sıkıyorum. Of. Oh. Ha ve koyuyor ve canlı Tamam arkadaşlar anladık bunu. Arkadaşlar ben bunu anladım. Bacağını Bacağını al Abi bacağını şey yaptı. Bacağını kızı yandı. Aşağı Arkadaşlar iyi gün diye daha size. <gülüyor> <gülüyor> Yaşa Allah'ım. Yine <laughs> Arkadaşlar ah, şey, her şey her şey Mühendislerimde şey yok Kutuvaşı giyilmez bir tuşu Ama İnşallah Bu tut Tutu Tutu tut tut. He Biraz daha yakınlaştıysa Daha görün Değilse Size He Hı Arkadaşlar size Daha Görsün diye karşınızda arkadaşlar bursam... Beni için geldik. Hop oh, dedik. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Niye? Niye? Öfff. İlyan öpeceğim ya. İlyan ağa nerede? Gel ya. İçeri gel diyor. İçeri gel içeri. İçeri gel. Tamam şimdi aşağıda kaldıracağım. Ya kaldıracağım dedim. Niye onu aşağıya gidiyorsun ya? Arkadaşlar. Ya niye yapmadı şeyini sen şimdi ya? Aşağı yasla da bilir miyim? Bitti miydi? Abi ne yapayım şu anda? Ah ne yapıyorsun lan? Değildin mi lan sen? Dayını geldi bak bak. Dayını geldi bak. Dayını geldi. Girdi gel kalsın. <Gülüyor> <Bienişare>. <Gülüyor> <gülüyor> ha. Hey sana. Arkadaşlar sizi yapacağız ama daha hal lazım. No. Ha, hızlı Ah be, hızlı hızlı tutuldu. Kurtuldu ya. Kurtuldu ama ağabey, şimdi şimdi de var. Son defin içelim bas. Ama benim cengelesi lazım. Salaksın. Salaksın. Aa dağılıp sana girdi manyağa bak. Manyağa da seni manyağa bak. Manyaksın oğlum da gidin girdin. Manyağa bak manyağa. Bırakmasın lan. Geride kaldı. Geride kaldı ya. Vallahi geride kaldı ya. Geride kaldı. Manyağa tepesine girdi ya. Hep yapıyorum. Yapıyorum, yapıyorum. Bitti artık. Öyle say. Bir. Eki. Üç. Bu kadar Bu kadar arkadaşlar. İşte bu kadar basit yenileyim ben bu kızı. Ben ama olsun. Ben yine yendim. Bit for arkadaşlar Yes, kimse. Aha şey biliyorsunuz, aşırı, aşırı biliyorsunuz. geçenlerde birisi geldi şey ah orada oldu bu sefer mi da geldi yani aha şey birisi geldi açıma aha şey ne sizce ne sizce mesela şu aha geçenlerde geldi biliyorsunuz e adam ama işte e dövdük Kaçtı arkadaşlar. Hadi hadi kaçtı. Kaçtı arkadaşlar. Değil kaçtı. Kaçtı kaçtı. Kaçtı arkadaşlar. Arkadaşlar biz de, biz de, aç, biz biz yani. tam ve seçemiyoruz. Tam da onu izledi. olmadı. olmadı. Işte, olmadı. Tek DODİos. Başka oynayamıyoruz. da. O yüzden arkadaşlar. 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 Stil Oo. Oo. Oh, Oo. Oh, oh. oh, oh, oh.

Kızlar ne yapıyorsunuz? Kızlar iyi misiniz? ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz yapıyorsun, kızlar? Ne ne yapıyorsunuz? İyi Ne kaçıyorsunuz? ne yapıyorsunuz? Yapıyorsun, yapıyorsun? kaçıyorsun? yapıyorsun, yapıyorsun? yapıyorsun? Ana ne yapıyorsun ya? Abi abla ne yapıyor? Sen niye kaçıyorsun Ne kaçın diye mi? Bak bak bak. Sen yüzüne kaçıyorlar. Sen niye gidiyorsun? Arkamda. Ana. Bırak lan beni. Bırak lan beni. Bırak. <laughs> Terbiyesiz. Terbiyesiz. Sen ne diyorsun? Bırak mı ya? Oho. Ben biraz daha bakın neler her gidiyor şu şey zaman bakayım. Bakalım ne var? Ne yapıyorsun gençler? Ne yapıyorsun genç? Ne yapıyorsun orada? Atıyor mu? Niye kaçıyorsun ya? Aa o var. Ne yapıyorsun abi? Yapıyor? Ne yapıyorsun ya? o? Ne yapıyor da ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bu sen ne kıçıyorsun ya? Bu sen de kaçtın bu? sen ne? Sen ne geliyorsun lan? Sen ne geliyorsun? Ya sen gitmiyorsun, ne geliyorsun? Geliyor? Oo. Oh. Aa. Ben bir gün nasıl bir? bakalım ne yapar. Akan şu gayri olur mu gayrıca? Hadi garaj vardı garaj gibi bu Şu arkaya gaj Gel gel. He nerede? Allah düşündüm. <laughs> düşürdüm. Gaj değil mi? Gaj ne değil mi? Niye koşuyor? Niye koşuyor? Niye koşuyor? Niye? Allah! Ya hiç yastırdı. Öfff. Ya oğlum bak dedim sana ben. Bak demedim. Bak Ves ne diyor ya? Ves artık ne diyor? Ves ne ediyor? Dur ben burada geldim. Kim o da? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak, ya ne Yok mu? Tamam. Tamam. Ah, ne yapıyorsun yavrum? La kızıyla niye de biliyorsun?

Hadi arkadaşlar hadi, arkadaşlar, hadi arkadaşlar hadi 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 Evet, evet, şirin. evet şirin. Hafifli yapıyorum Evet yapıyorum Ben hafif yapıyorum Hadi yapıyorum Havliye ne yapıyorum Hop in aşağı Basit hadi ova Evet arkadaşlar bitirdik bu işi de İyi yaptık Çok iyi yaptık arkadaşlar çok iyi yaptık Eminim iyi yaptığınızda eminim Evet arkadaşlar evet bunu da böyle bunu akşam bu bunu böyle Yendik bir de arkadaşlar bir bir de Batista ile dövüştük arkadaşlar bu arada arkadaşlar size şey istiyorum arkadaşlar bu da bu da bu rikayımın arkadaşlar listesinin devamını aşağıya Aşağı bitmeyin aşağıya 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 de aşağıya git ben bu devamını istiyorum Çekelim misin? Ben de çekelim. Aşağıda bir şey de arkadaşlar. Onu arkadaşlar. Ben tanıştım tamam mı? Sözcük şey Yani sistem arkadaşlar. Sizin, sizin, sizin sözcükleri arkadaşlar. Arkadaşlar bu yöne de yani arkadaşlar. Bu yöne altında arkadaşlar. İstediğiniz soru varsa. İstediğiniz soru yani. Mesela bu mesin soru varsa arkadaşlar. Yazın alta. İşte işte bir şey değil. Arkadaşlar YouTube'u seviyor musun? YouTube'u kaç şey kazandı falan arkadaşlar. Arkadaşlar onu yazın arkadaşlar. Ben de arkadaşlar. O bizi tamam soru cevaplayacağım. Yani arkadaşlar. Soru cevaplayacağım ben. Ama karşı soru yazmanız lazım. Eğer sorusu, eğer karşı soru yazarsanız ben soru cevaplayamam. Arkadaşlar tamam karşı siz soru yazın hani 2 3 tane soru da olur, 5 6 soru da olur arkadaşlar. Yani, her zaman soru yazarsınız yazın. Yani 5 6 soru, 2 3 soru olabilir. Arkadaşlar tamam soru yazın. Ben de arkadaşlar o soru cevaplayacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.